Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün korku oyunu oynuyoruz yine. Polis korku oyunu. Ve yalnızım. What the hell? What? Bir bu kim olmasın ya? Kim olmasın? What? What? Tamam. Koca yerdeyiz. Hmm. Ha, direkt ben oyuna başlayacağım. Türk kişi. Aa. Hmm. Karaktere bak yapıyor. Hmm, şu an başlıyor değil mi? Ne zaman ışınlanacağım? Hmm, yok artık. Polis deneyimi, oyuncular bekleniyor. Zaten ben varım. Gece bir, yok artık. Hmm, ne olsam acaba? Hiçbir olamıyorum. Sadece polis mi olabilir? Evet, şu an polisim galiba. Yes. Mükemmel İngilizce var bak. Oyunun yüklenmesi kırk bir saat. Oo, P U B G oynayacağım, P U B G. Oğlum bu yer ne? Oh my god man, hemen bekleyin. E, açtım dokuz yüz on bir acil durum mu nedir? Bir soygunun tanıyım silahı bir adam sadece bir mağazayı size. Tamam, lütfen sakin ol. Neredesin?
I'm at area one.
Bir alandayım. Ee, tamam polis buldu. Oh my god man, yerde değil var. Ha bak şimdi buradan söyleyecekler. Bura bir alan. iki üç yok artık. Dışarı bir aile öldürüldüğü için yakalanan seri katil hapishane
Welcome to serial killer, which was caught for murdering a family and escaped from jail.
I'm a witness of a robbery. An armed
He was
sigara şey
guy just robbed the store.
last seen heading to the town of Silverstone.
as.
If you see him or anything suspicious, report it immediately.
Yok abi, istemiyorum. Dur. Acil durum ne istiyorsunuz?
I can't find my kid. He's been missing for hours.
Çocuğumu bulamıyorum. Allah rahmet eylesin. Tamam, lütfen sakin ol. Neredesin?
I'm at area one.
Bir alandayım. Oğlum bir alanda da ne varmış anasını? Ha, polis veri veri veri. Veri veri veri. Hemen. O da söylüyor sanki ben salam anasını. Şimdi Buralar. Acil bir çağ. Ha, bunlar da benim. Bir günde üç olay. Acil durum ne istersiniz? dokuz yüz on bir.
I just saw intruders break into my neighbor's house.
Misafir komşularımız evine girdi. Tamam, lütfen sakin olun. Neredesiniz? Bu da bir anlarsa çıkacağım oyundan.
I'm at Area four.
One, two, three. Hmm. Ben de dalga geçen böyle. Yok ya. Ben P U B G oynayacağım. Niye depo alanına gidiyorum? Yani şimdi telefonla konuştum. Sanırım depo alanına gitmem gerek. Depoda dışarıda değil mi? Allah'ım. En mantıklısı. Ama ben ne yapıyorum? Evet. Ayol çok korktum. Bu neydi? Tamam bak. Şimdi bunu gördün ya, şöyle yapman gerek. Ama ben ne yapıyorum? İşimi yapıyorum. Ben Türk polisiyim. Polis yazabilir ama ben Türk'üm. Ha böyle dikkat, birden fazla kişi kayıp. Bana bir, iki, üç, dört, beş. Evet, birden fazla kişi kayıp. Şöyle bir bakayım bir. Işık var evet dışarıda. Çok canlandırıcı. Hemen bakıyoruz. Alo dokuz yüz on bir acil durum nedir?
I just heard multiple gunshots in my neighborhood.
Az önce mahallemde bir de hazır silah sesi, anasının nikah. Bu ne oğlum? Amerika'yı P K K'lılar basıyor.
I'm at Area one.
Yok abi, yokum ben. Zaten biz bir, bir alana polis gönderdik. Biz niye gönderiyoruz? Bak en mantıklısını yapıyorum şu an, biliyor musun? Böyle bir şey olur mu? What the hell? Elimle temizleyemeyeceğim değil mi? Aferin bana. Aa, cidden ama böyle şeyler elle temizle. Bunları temizlerken canavarın beni arkadan gelip ben şu çöpleri atmayacaksam ben ne olayım? Çöp kutusu da net arkada. Hmm. Bak şimdi bir, iki, üç, dört, beş oturak var ama tek kişi. Çok mantıklı. Hmm. Birinci soru. Ben tek kişiysem bunlara kim döktü? İkinci soru. Niye tekim? Üçüncü soru. Gecenin köründe salak mıyım ben? Evet. Pop oynayacağım. Mobile Legends. LOL bilmem.
Evet P U B G. Ya P U B G. P U B G. P U B G. P U B G. Hiçbirinde de P U B G yok. Üzülmem gerek. Oo. Oh yeah man. Bu kadar kolay. Oo, ne oluyor gece iki? Bence bu beni gece üçte bir, iki, üç, dört, beş tamam. Bunları açacağım net. Çağrı geliyor. Kim ayol? <laughs> Hemen bakıyoruz. dokuz yüz on bir. Acil durumunuz ne? Birinci, birinci şey derseniz oyundan çıkıyorum.
I can't find my kid. He's been missing for hours.
Hmm, anlıyorum. Anlıyorum.
I'm at area two.
Oha, what the hell man? Ha, şimdi ben anladım. Hani ben tekim ya. Oha, telefon ışınlanıyor. Hemen. Biri bir silah al, bir kurşun hemen. Hmm. Tuvalete git. Niye? Amaç ne? Hemen gidiyorum. Tamam kimse. What the hell? One. Bak İngilizce görüyor mu? True. True. Three. Fuck you for. Bunun kan olmayacağına nereden eminim? Burada tuvaletlere giremiyorum. <gasps> Bakmayın. <laughs> Ölü fare nerede? Hmm. Aa, ölü fare. Hmm. Bak akıllıca su birikiyor. Saklanırsa buraya gel. Tamam her şey. Mola vermem gerek. Sıçıyorum şu an. Ee? Uy hemen hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Evet, söyleyin hemen tuvalete gitmeye devam edeceğim. Söyleyin.
I just heard multiple gunshots in my neighborhood.
Hmm. Aynısını sanki dün de söyledi biri. Olay birdeydi.
I'm at area three.
Hmm. Hmm. Ya. Abi elimi yıkayamadım. Dur. Geliyorum. Geliyorum. Tamam. Tuvalete sıçmaya devam. Abi kamera nereye gösteriyor? Oh yemen. Hiçbirine giremeyip buna giriyorum. Kesinlikle adamla saklambaç oynayacağım. Sulama kabını açayım. Evet, devam ediyoruz. Kesinlikle bunlar. Hmm. Oh my god man, çiçekleri sulamam gerek. Zaten bunlar sulanmış abi. Neyini sulayayım ben? What the hell? Hmm. Aha. Zaten üç tane var. Dört taneymiş. Kapının önünde birinin olmadığına nereden emin olayım ben? Hmm. Bak sarı oturak bununla birlikte altı. Tamam. İyi şimdi bir. Oha! What the hell? Hemen saklamam gerek. Vili vili vili. Vili onu açmaya geçmeyeceğim. Sıçmaya devam. Elinde el feneri varsa gidip onu açmaz. Ben ne yapıyorum? Açıyorum. Ee, evet. Çıkıyoruz. Hmm. Kesinlikle kovalanmayacağım. Çok düzgün bir şekilde. Değil mi? Hmm. Yani hmm. Evet anlıyorum. Yani kesinlikle kovalan kovalanmayacağım. Ko Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oo, Batman. Abi çok korkunç. Fuck you. Altta da koşuyor göremedim.
Ee, o kimde? Sorduğum soruya bak yani. Sıçmaya da var. Ha, ben polisim. Polis olduğum için polis karakoluna hemen ölmemem gerek. Ölmemem gerek. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Kayınbaba yemeğim bu. Oha. Şuna bak. Uç çenek kurban oluyor. Hı-hı. Yok artık. O verilesiye kadar var ya benim şu an ölümü mezarımı kazdılar. Evet. Kefeni koydular. Şu an. Allahu Ekber. <clears throat> Hmm. Mantıksal olarak saklanmam gerek.
Serial killer, which was caught for murdering a family, has escaped from jail. He was last seen heading to the town of Silverstone. If you see him or anything suspicious, report it immediately.
Aa, sesini okumayı unuttum, pardon, ne yapmam gerek? Bana şu an buradan kalk desen kalkmıyor. Oha! Yok artık yani seni siyah zenciye benzer maskeli biri kovalıyorsa ne yaparsın? Çok da güzel söylüyor ya. Işıkları kapa. Yok artık. Gece. Ha. İki de bir şey, bir de bir şey yapmadı. İki de yapmadı. Üç de ne yapacak? Ofise git. Yok artık yani. Bir şey fark ediyor mu? Hmm, tamam. Evet. Bak bunları açtı mı ne oluyor? P U B G o. Fortnite. Minecraft. Olduğumuz oyun Roblox. Oha, yok artık. Her şey. Hayır. Yoksa tuvalette gördüğüm fare. Oğlum bu tuvalette gördüğüm fare değil. Uf. Fareler mi çiğ? Ee, arkadaşınızı ben mi öldürdüm? Arkadaşınız burada. Oğlum bunlar kapiparaya benziyor. Kapi. Oo tövbe yarab tövbe. Şunu alacağım hepsini. Hadi sıçalım. Elimizi de yıkamayı ihmal, ihmal etmiyoruz.
Bekliyorum. <clears throat> Işıklar giderse tek yapacağım şu. Oh yeah man. What the hell? What the hell? Şöyle yapacağım. Aa, gitmedi. Görüyor musun? Ne akıllıyım. Burada niye saklanıyor? Ve benim silahım ol- olması gerekmiyor. Hmm. Acil durum neydi? Oğlum tamam. Şerefsiz. Bana küfür etti. Hemen buraya. Ama ben cidden bak. Korkuyorum diye yapıyorum değil. Yarısını. Evet. Dışarı çıkarmalıyım. Bizim adam akıl küpü. Böyle şeyler yap, duyduktan yaptıktan sonra yani. Şu çöpü atıyorsun ya. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Ya bence bizim adam kör ya. Bir de o yöne gitmeyeyim, tamam. O yöne gideyim. Nereye gidiyorum? He, tam adamın gittiği yöne. Var ya, ben ölümüme susamışım. Hayır. Aa, bıçaklanmak istemiyorum. Daha yine adam mı bana? Orada yerde yatan enayi kim? Ne yapalım El Fatih? <laughs> Tövbe ya. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün bütün kapıları, dur onu en son kapatacağım. Kapatıyoruz. Kendimiz de tuvalete saklanıyoruz. Niye? Canımız öyle istiyor. Ne oldu? Victory mi yoksa? Sen. Evet. Yapamazsın. Neyi? Saklanmazsın. Kaç ya da saklan. Hı. Hem. Ne dedim abi? Kaçmayı tercih etmiyorum ya. Saklambaç oynuyorum. Yerlili. Yerliyle. Tuvaletim ben. Skibidi tuvalet. Dur. Cennete bakıyorum. Oğlum nasıl cennet? Hmm. <clears throat> Kameradan izliyorum. Yok artık.
Alkış abi. Yani bitiş gizli. Nasıl? Dönüş. Ne oluyor? Hmm. Galiba oyunu bitirdim. Oyunumuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Kesinlikle korkmadık. Dur. Kimse var mı lobide bakayım. What the hell? Arkadaşlar daha yeni oyunu bitirdim. Evet, yok artık. İnşaatçı modellik. Sezon, oha abi. Bu kadar uğraşmışlar oyun. Oyun korkunç da çok da değil. Ya korkunç bile değil de. Tamam mı? Biz ne yap? Hiç kimse oynamıyor. Gidip Blox Fruits oynayan elemanlar. Şu an videoyu uzatıyorum çünkü on dokuz dakika yirmi olduğunu kapatacağım. Hadi görüşürüz bir dahaki videoda. Bir hafta veya bir ay sonra. Bilmiyorum. Ne zaman isterse canım. Tam yirmide kapatacağım.